Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Bugün tekrardan bunların videolarını çekmiştik hatırlıyorsam. Bu sefer de harika olun.
Evet. Nasıl olmuşum?
Şimdi ilk önce pembeyle boyuyoruz.
Maviş maviş nasıl olmuşum arkadaşlar?
Bu pembe.
Oylayalım.
Anne bu pembe mi?
Bu tarafta kaldı.
Tamam, pembe bu tarafta kaldı.
Evet, ben bu tarafta kaldı.
O zaman bu tarafı pembe boyayayım.
Tamam.
Oy.
<laughs> Deminden beri boyuyor musun zannediyorsun?
Bunu burada böyle boyayayım.
Tamam. Yavaş. Uçlarından yap bak. Sen tepelerini görmüyorsan buralarını yap böyle.
Böyle.
Buralarını yap. Yavaş az ilk önce az az yap. Yavaş yap. Hı hı.
Arkadaşlar olacak. Bakın benim saçım. Bu arada sopası da var onun.
Beyaz tişört giymiş olsaydın daha çok belli olacaktı. O yüzden kırmızı olduğu için şu an belli olmuyor o kadar. Sopası ne? Ne sopası?
Böyle var bir tane sopa.
Ha, Haykuli'nin mi? Tamam, buluruz onu. Bunu da ben yapayım mı? Bu taraf.
Anne illa öyle sopayı daha çok sinekliğimi kullanabiliriz benim kelebekli olanı.
Tamam. Ben yardım edeyim mi bir kere? Yapayım mı? Bir kere bana dön yapayım.
Hayır.
Bu tarafını da ben yapayım o zaman.
Olur. Sen mavi
Bu tarafını ne renk yapacağız? Tek renk mi, iki renk mi yapacağız?
bir renk.
Tek renk. Mavi mi yapacağız?
Birazcık belli olmaya başladı arkadaşlar. Bakın pespembe oluyor. Gerçekten hocam. Hemen like tuşuna tıklayın ve Instagram'dan bizi takip edin. Arkadaşlar saçım
Bakın mavi. Mavi olduk arkadaşlar. Bakın. Tabii buna sonradan sprey de sıkmak gerekiyormuş ki kalıcılığı artsın diye.
kalıcılığı mı?
Hı hı. Saçında kalsın.
Yes yes arkadaşlarıma göstereceğim.
Evet. Böyle arkadaşlar.
Bunu da çocuklara göre yapmışlar.
Tamam. Tamam, bence bu kadar yeterli.
Çocuklar boyamasın diye.
Bak bu kadar. Bak. Bak sana göstereyim bir dakika bak.
Evet. Ver şunu.
Tamam. Bir kez sürdün mü arkasından taraman gerekiyormuş. Bu tarafından da tarayacaksın. Anladın mı? Dağılsın diye.
Evet tamam biliyorum.
Şimdi dağılsın diye tara.
Olsun mu?
Hı, tara. Burayı sürttük anneciğim. Burada boya var ya. Bir kez yapacaksın. Sonra buradan tarayacaksın. Boyası dağılsın diye bir tane. Tamam, çok sürdün anneciğim. Baksana. Bak boya oldu her yer. Yeter. Ayrıca lütfen yeter. Heh, tamam.
Şimdi taramaya gidiyoruz. İkiden bir makyajının bile nasıl olduğunu biliyorum.
Evet arkadaşlar. Videomuzu durduruyorum. Hemen geliyoruz.
Arkadaşlar saçımı kurutmaya gitmiştik ve böyle bir iz çıktı.
Mavi oldu.
Bu da bu pembiş.
Pembiş oldu.
Evet. Pantolonumuzu da giyelim hemen şöyle.
Evet.
Kısa bir şey giyiyor Harley Quinn.
Evet. Makyaj yapmayalım istersen ya. Dün yapmıştık makyajımızı. Bugün yapmayalım istersen.
Nasıl yapılacağını biliyorum. Çok iyiyimdir makyaj işinde. Harley Quinn'in makyaj işinde iyiyimdir.
İyi misin?
Evet.
Sana güveniyorum.
Diye biliyorum. Ama anne
Hı.
bak bu dudak şeyini böyle yaparken böyle de yapmamız gerekiyor. Bunu birazcık sürerken şöyle de şuralara da yapmamız gerekiyor. Ne yapalım onu makyajı öyle.
Tamam.
Elle süreceğim belli olsun diye onunkisi belli oluyor. O yeşildi ya.
Bence bundan sür. Bundan sür.
Anne.
Bundan daha belli olsun.
Ama burası şey mavi. Neden böyle olmuyor?
İşte o yüzden diğerini sür diyorum ya. Belli olsun diye. Hı, bu belli oluyor. Bu belli oluyor. Hı. Tamam. Diğer gözüne sür istersen.
Ama buraya da pembe sürmemiz gerekiyor.
Tamam. Burada da pembe var.
Evet. Sürelim. Yeşil zaten çok benziyor maviye.
Hı hı.
Evet pembemiz. Güzel ipek gibi pembemiz geliyor.
Tamam. Bence yeterli anneciğim. Tamam.
Bunlar tamam. Şimdi sırada ne var? Ne olur çok sürme. Hı hı.
Amca neden belli olmuyor?
<laughs> Bugün belli olmayan malzemeler seni buldu. Tamam, çok sürme zaten. Buradan böyle şey mi vardı onun böyle? Tamam. Tamam, belli oldu. Yeterli o kadar. Hı hı. Uuu. <laughs> Yanlışı mı sürmüşsün? Ne oldu?
Bu buraya ait. Bu da halama verdiği ruj. Bu boyuyor gene ama bana kötü boyamıyor.
Tamam, bunu kaldıralım o zaman. Ver onu, ben koyarım senin makyaj malzemelerin içine. Karışmıştır anneciğim. Hı, tamam.
Bu neden boyamıyor? Neden bugün belli olmuyor?
Çünkü akşam ya, burada ışık sarı, o yüzden belli olmuyor. Güneşte parıl parıl parlayacaksın. Şu an güneş yok, o yüzden. Şu an makyajın gayet yeterli.
Ama o yarın neden?
Dudakların nasıl parlıyor aslında var ya, bak. Bak. Işıktan gözükmüyor, anladın mı? Buranın ışığı sarı ya. Yatak odasındayız biz şimdi arkadaşlar. O yüzden. Gün ışığında çok parlayacak onlar. Hadi sen yapma, bitir makyajını, ver pozunu.
Bu ne?
Bir de gün ışığında yaparız başka bir gün evde olduğumuzda. Senle ben evde olduğumuzda.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bunu istiyorum. Bana neden aldın bu makyaj çantasını?
Ama oldu zaten. Güzel oldu.
Bana ne olmadı?
Tamam.
Bunlarla belli olmuyor.
Tamam o zaman arkadaşlar.
Ne yapıyorsanız yapın.
Biz high cool olmaktan vazgeçtik. O zaman kapatıyoruz. Bak gel bir kere bak yakından nasıl belli oluyor dudakları.
Olmayacak.
Annem ışık sarı ışık. Bak şimdi. Bak bakalım belli oluyor mu olmuyor mu? Git içeriden banyodan bak gel. Gerçekten burada belli olmuyor ama ben buradan kenardan görüyorum kıpkırmızı dudakları. Bak bana. Ben de kara gözüküyorum.
Bu ne?
Tamam git bir kere içeriden bak gel.
Benim rujum böyle olmamalı akşam.
Gerçekten hiç dudak.
Peki yarın nasıl olmuştu?
Ya bir kere git banyodaki ışıktan bak, şeyden bakıp gel. Yürü.
Nereden?
Banyoda aynan var ya. Çıkar aşağıdaki banyodaki aynayı.
Bana ne, şimdi onu çıkarmakla uğraşamam.
Tamam o zaman biz kapatıyoruz arkadaşlar. Anlaşamıyoruz Aryoş'la. Hadi iyi akşamlar dileyim. Kapatalım o zaman.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.